Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Boran. Bugün Şafak, yani Şafak'ın kanalı zaten bu.
Merhaba.
Ee, Galip var, Şafak var yanında.
Merhaba.
Bugün Agar.io oynuyoruz.
Merhaba.
Bu oyun güzel.
Ben dönüyorum.
Yani böyle topları topluyorsun, büyüyorsun falan. Eğlenceli bir oyun, tavsiye ederim. Ama bağımlılık yapıyor işte ya, o sıkıntı. Kaç kaç gel, yeme lan beni. Böyle yavaş yavaş büyüyorsunuz. Başka online bir oyun. Türkiye serveri falan var.
Kedi oluyor kedi.
Gel buraya. Hop hop kaç kaçamadık. Gidiyoruz. Nani gel. Hop Nani yedi M güzel. Ütopya mı? Ütopya. Ne o beni yer ne ben onu yerim. O yüzden ona bulaşmayacağım fazla. Gidelim.
La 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 yiyelim.
M H P. Neyse siyaset yapmayacağım.
La la la.
Pardon, özür dilerim. Bir teknik hata oldu.
Bari.
O kadar.
Evet. Gidelim şöyle. NASA. Yedi beni.
Kedi beni, kedi beni.
Fareyle bir sıkıntı oldu da özür dilerim. Şimdi lan what tak ve W takıma bak. He sinsi.
Oha.
Ya bak zaten ben daha yeni doğmuşum. Ben sana ne vereceğim ki? Yani ne kadar sen beni kendini bölmek için değmez bence. Yani ne kadar büyümüşüm ki ben daha. Hiç büyümedim. Dur şöyle büyüyelim hemen. Hop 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 hop. Ortak istiyorum. He.
Za.
Yiyemedi. Salak. Pro team. Şöyle gidelim. Hop şunları. Of ne güzel büyüdük be. Gidelim gidelim. Hop kaç kaç kaç.
Abi ya. Olmadı bu.
Yeter be yeter. Lan bunu üç tane.
Yiyemiyoruz ya.
Üçü de yeni. Girdiği için oradan aynı yerde spam olmuş.
Aynen.
Ben şöyle kaçayım mı şuradan böyle? Oh shit. Yolumu tamamen kapattılar. Bu ne ya? Büyüyemiyorum.
Ne?
Gıcık oldum ha. Ka Hop ülkücü.
Acemi oyunu. Daha ilk çekiyoruz bir video ama.
Hop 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 hop. İkinci video tabii kanalın.
Aynen.
Şöyle gidelim. Şunları şöyle bir güzel alalım. Hop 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 hop.
Minecraft Skywars çekmiştik arkadaşlar. O da, e, kardeşimin e, sesi geldiği için özür dilerim.
Oo kaç. Hoa, nasıl kaçtım ama dodge. Dodge place. Gidelim şöyle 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 şöyle. Furkan kardeş. S A A S. Pink pink. Uf nasıl pink var be. Deliler gibi. Mouse'u görüyorsunuz.
Oğuz kardeşim ya yapma. Dursun bak.
Kaç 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 kaç.
Uf, kral.
Şöyle bir güzel büyüyelim biz.
Abi.
Pink var. Lan.
Hayır hayır hayır.
Aytun kardeş selamünaleyküm. Ne yapsam şöyle gideyim. Şu bir elim boşlukta olsun da şimdi sıkıntı çıkmasın. Ay boşluğa bastım ben yanlışlıkla. Ama atmadı. Furkan gel. Evet, pink akıyor. Pink akıyor akıyor.
Dışarıdan inşaat sesi geliyor.
Ops aspirin. Ne oluyor lan? Lan dondu. Oh yeah. Şöyle küçük dediğini topla toplaya. Bir adam şunu yesem aslında mükemmel olur ama yiyemem onu. Aynı böyleyiz zaten.
S D F nasıl yap?
Hops yedik. Güzel. Hayır.
Hayır ya.
Olamaz ya.
Olamaz ya. Hayır ya. Hayır. Çok çok
Olamaz. Alamıyorum.
ee, çok büyümüştük orta yani. O kadar da büyümüştük. Hadi bir daha. Bir el daha oynayalım.
Sonra video bitiririz.
Aynen.
Tabi büyümek istiyorum. Birinci olmak istiyorum. Lütfen please. Abi çok ping var.
Çok abi.
Bıraktım ben şu an ama gitmiyor. Neden gitmiyorsun?
Abi. Olamaz.
Evet şöyle gidelim. Video oba free free ne güzel yedik be.
Of ay. Aynen ha.
Alper
Alper. Bak. Abi ne yedik? Alper bizi yedi ya.
ağladım delice. Elimde boşmuş. Aa, ben çok kötü oynadım orada.
Şanssızlık.
Ben niye Alper'in üstüne üstüne gittim ki? Altta duvar var sandım da kaçamayacağım sandım. O siz.
Hop.
Oba yine free bir şekilde yedik kardeşimizi. Bu bizi yiyemez. Dak Mustafa.
Abi Türksünüz ya biz.
Hayır.
Oy.
Burayı P K K mı? Gel lan buraya.
P K K'yı sevmiş.
Siyaset.
Abi.
Şöyle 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 şöyle. Toplayalım. Topla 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 topla. Şunlar Kürdistan toplandı ki.
Abi ye. Aa yemeyiz yemeyiz.
Ne güzel. Kürdistan ne bölmüş. Şöyle gidelim gidelim P K K.
Aa P K K yiyebilir miyiz ya?
Yiyemeyiz ya, aynı böyleyiz. Şöyle gidelim ya. Şunu burada var ya, hepsini yesem büyüsem böyle güzel. İçimden geçti pezevenk.
Evet.
Aa.
Abi şunu yesek çok güzel olur ya.
Süper batmanı yesem. Çok güzel olur. Evet işte bu. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma benden.
Ye, yeriz abi. Yeriz. Oh.
İsmini söylemek istemiyorum. Hatta orayı sansürleyebiliriz. Bile.
Aynen. Abi.
Çok güzel büyüdük. Birisi bir bizi yerse çok kötü olur ya. Hı?
Evet şöyle gidelim.
Abi ye.
Abi şu moru yesem.
Ye.
Gel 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 gel. Kaçma lan kaçma lan.
Kaçtı kaçtı.
Ah. Hop hop hop. Eee salak. Kendini yedirtti. Hop gel pampa yiyeyim.
Hı?
Adamsın be, yemekte. Thank you very much. Oğlum yem atıyor lan. Oğlum onlar eğer kalırsa. Yes! Adamım. İşte bu. Of of of. Şuna da bakar mısın? Al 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 hepsini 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 hepsini. Uf var ya. İlk ona gidebiliriz bu oyun bence. Tabi bir tane büyük gelip bize yemezse. Abi adam yem atıyor.
Abi yem yapıyor.
Yem please. At abi at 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 yem at lan. Yem at istiyorum. Ne oldu abi?
Abi ne oluyor ya?
Heh tamam. Bir F P S'ten mi bilgisayardan mı çözemedim.
Güzel bir dondu.
T C. <laughs> Hey ya.
Abi.
Açım ulan. Yiyeceğim lan seni.
Abi onu yersek çok güzel olur ama kaçıyor ya.
Kaçıyor ya. Bizden küçük olduğu için nasıl? Hmm, şöyle küçükleri toplayarak devam edelim.
Abi çok güzel yeriz. Oo çok güzel. Yem atıyor abi.
Omega yem atıyor.
Yem atıyor.
Hayır, hayır ya. Olamaz ya. Olamaz ya.
Abi ya.
Olamaz, çok güzel büyümüş. Lanet olsun.
Abi bu video bu kadar olsun.
Bu video bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.